Değerli hobidaşlarım, her zamanki gibi kalkan avındayım. Bu örnek bir kalkan merası. Tamamen kumsal. Dalgalar önümde kırılıyor gördüğünüz gibi. Sevgili dostlarım, kalkan avında hepimizin dikkat etmesi gereken hususlardan bir tanesi de kanca boyutu ve kancanın yapısı. Bugün başıma gelen bir olayı sizinle paylaşmak istedim. Maalesef İstoç'ta kanca alırken galvanizli kanca almışım. Ve bu kancalar paslanmaya olayı biraz geç oluyor. Ve küçük kalkanlar da yakalanınca kancayı kesemiyorum artık. Ve bu kancayı çıkartacağım diye kalkanı perişan ediyorum. Sizden ricam, benim yaptığım hatayı yapmayın. Galvanizli kanca almayın. Küçük kalkanlar takıldığı zaman çıkartamayacak durumda olursanız misineyi keserseniz kanca çürür gider, kalkan yaşar. Bu hususta dikkatli olmamız gerektiğini düşünüyorum. Tüm hobidaşlarıma rast gelsin. Tekrar örnek bir kalkan merasını size paylaşıyorum arkadaşlar. Avınız bereketli olsun her daim. Rastgele.